Değerli müzikseverler, Jacques Ibert'in Concerto da Camera eserinin Larghetto ve Animato Molto bölümlerine yer verdik. Saksafoncu John Har'la Sir Neville Marriner yönetimindeki St. Martin Akademisi üyeleri eşlik ediyordu. Alexander Konstantinovich Glazunov, orkestranın yorumlaması için çok güzel eserler yazmış. Rus senfonik müziğinin gelişmesine büyük katkı sağlamış. Glazunov'un görkemli melodilerle notaya aldığı Mevsimler Balesi'nin kendi başına bir hikayesi yok. Mevsimler, bestecinin dans için yazdığı en önemli ve en başarılı balesi olarak biliniyor. Bestecinin mevsimlerde anlattıkları don, buz, dolu ve karın yer aldığı bir kış manzarası, çiçeklerle kaplı bir ortam, gelincikler, güneşin sıcaklığının hissedilmesi, büyülü kuşlar, çiçek perileri, buğday tarlalarından oluşan manzara, dökülen yapraklar, kış, ilkbahar, yaz, sonbahar ve gökyüzü. Müziğe adanmış yaşamlara Glazunov'un balesi Mevsimlerin yaz sahnesinden iki bölümle devam ediyoruz. Dinleyeceğimiz yorum 1929 yılının Haziran ayında Londra'da Portman Rooms'ta kaydedilmiş. Bu tarihi yorumda dönemin seçkin müzisyenlerinden oluşan orkestrayı bestecinin kendisi Alexander Konstantinovich Glazunov yönetiyor.